Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlerle beraber Angular'a giriş yapacağız. Angular bir frontend teknolojisidir, bir framework'tur. Uzun süredir piyasadadır ve benim en çok sevdiğim frontend teknolojilerinden biridir arkadaşlar. Ben neredeyse yaptığım her uygulamayı özellikle Angular'la tasarlamak e, yönünde hareket ediyorum. Angular'ın dili TypeScript'tir. TypeScript kullanıyor. Yani TypeScript de e, bizim Object Oriented mantığıyla geliştirilmiş bir dil arkadaşlar. Çıktı olarak da JavaScript veriyor. Komponent mantığını benimsemiş durumda. İçerisinde biz H T M L sayfalarımızı komponent komponent ayırabiliyoruz. Bu sayede yönetmesi daha kolay bir sistem ortaya çıkmış oluyor. Servisleri var. Servisler aracılığıyla biz e, ayrı class'lar yazıp onları onların üzerinden uygulamalarımıza ortak özellikler kazandırabiliyoruz. Zaten biz servisleri kendi C Sharp'ta da kullanmıştık arkadaşlar, nokta net tarafında. Aynı şekilde bizim e, Angular'da kullanabileceğimiz ekstra yapılardan bir tanesi direktif. Direktifle beraber arkadaşlar biz H T M L'lere attribute yazabiliyoruz. Bu attribute'lerin nasıl hareket edeceğini kodlayabiliyoruz. Pipe'lar yazabiliyoruz. E, pipe'larla biz verileri şekillendirebiliyoruz. Ve bunun gibi sayısız birçok özelliği var. E, benim en çok sevdiğim e, frontend teknolojilerinden biridir. Tekrar e, söyleyeyim arkadaşlar bunu. Şimdi biz burada e, buna giriş yaparken ben size burada oturup Angular uzun uzun anlatmayacağım. E, bildiğinizi varsayacağım arkadaşlar. Çünkü ben size burada Angular'ın kullanışının best practice'lerini göstererekten bir uygulama tasarlayacağım. Bu yaptığım uygulama, yani şu anda devam ettiğimiz uygulama arkadaşlar, benim uzun süredir yapmak istediğim bir e, uygulama olduğu için ben bunu gerçek bir uygulama tadında her şeyle dört dörtlük yapmaya çalışıyorum. O yüzden ona göre ilerliyorum. Siz eğer Angular'la ilgili bir bilgi alıp arkasından bu eğitime devam etmek isterseniz, ya Angular bilgimi bir tazeleyeyim, e, belki burada eksik kalırım diye düşünüyorsanız, benim Udemy'de Angular eğitimim var. Onun için size bir kupon paylaşacağım. Burada bu videoyu erken izleme şansına erişen arkadaşlar için arkadaşlar. Kuponumuzun kodunu veriyorum. Kupon kodu diyelim şöyle. Arkadaşlar E G M ücretsiz. Arkadaşlar bu kupon koduyla beraber e, yaklaşık bu video yirmi dördünde yayınlandı. on bir gün geçerliliği var. on bir gün içerisinde arkadaşlar ilk elli kişi erişebilirse e, ücretsiz olaraktan eğitimi alabilirler. Başka ücretsiz eğitim, e, başka ücretsiz kupon bununla alakalı bu şekilde dağıtmayacağım. E, sadece videoyu erken izleyenlere bir ödül gibi düşünebilirsiniz. Buradan Angular'la alakalı bilgilerinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. E, benle beraber takip ederseniz zaten aynı kodlamayı yaptığınız sürece herhangi bir sıkıntıya maruz kalmazsınız. Standalone yapısı gibi, işte e, P W A teknoloji gibi arkadaşlar üst seviye konuları işleyeceğiz. E, burada özellikle best practice, best practice'lerle beraber uygulama içerisinde çok fazla e, günümüzde kullanılan üst seviye kodları kullanmış olacağız arkadaşlar. Şimdi temamıza geçecek olursak arkadaşlar, ben tema olarak da normalde eğitimin başında ücretli bir tema kullanacağımı söylemiştim ama bundan vazgeçtim. E, bunun da sebeplerinden biri, kullanmak istediğim ücretli tema Angular'dan e, on dörtten sonra şeyi bırakmış, Angular'a versiyon güncellemeyi. Ya yapacaklarsa bile büyük ihtimalle sonra yapacaklar anladığım kadarıyla. Onun için ben başka temalara baktım. Bayağı bir araştırdım ama sevdiğim bir tema bulamadım. Yani çok lüzumsuz temalar var yirmi otuz dolara. Onun yerine biz ücretsiz AdminLTE temasını kullanacağız.
Bunu arkadaşlar lazım oldukça ekstra paketlerle bunu güçlendireceğiz. Mesela Toaster için, Sweet Alert için ekstra paketler kuracağız. Google Admin L T yazıp enterlarsanız bu kendi sayfasına gidiyor zaten. Burada öncelikli olarak bir temamızı indirelim. Temanın bir şeyini, e, sayfamızda dursun. Download dedikten sonra arkadaşlar şurada indirilmesini bekliyorum. Bakın bana bir GitHub sayfası açtı. GitHub üzerinden takip ediyor bunlar. Aşağı doğru inerseniz şurada source kodu var zip olarak da. Bunu tıklarsanız arkadaşlar bu aşağıda indirmeye başladı. Şimdi Angular'dan bahsedecek olursak arkadaşlar Angular'ı kurmak için bizim öncelik olarak Node nokta J S aracına ihtiyacımız var. Node, onun için Google'a Node nokta J S yazıyoruz şöyle. Node nokta J S'e girdiğimizde node nokta J S nokta org'da arkadaşlar şuradaki download kısmında iki tane seçenek olur. Bizim sol taraftaki recommended yani önerilen, e, ve şey bir önce güncel versiyondan bir alt versiyonda kullanılan ve standarda şey, e, stabile binmiş versiyonunu kullanıyoruz on sekizi. on dokuzu kullansak sorun olur mu derseniz bazı noktalarda sorun çıkma ihtimali oluyor. O yüzden zaten en çok da bunu önerdiklerini söylüyorlar. Yani genellikle en son versiyon, e, ufak tefek sorunlar olabileceği için arkadaşlar önerilmiyor. O yüzden biz burada on sekizi kuracağız. Ben kurduğum için tekrar kurmayacağım. İndirip kurabilirsiniz. Bunu bitirdikten sonra angular nokta i o'ya giriyorsunuz. Angular nokta i o. Angular yazsanız da çıkar zaten Google'a. Angular nokta i o geldiğinde dokümantasyona geliyorsunuz. Dokümantasyonda Get Started'da arkadaşlar setup kısmı var. Buraya geldiğinizde az bir şey aşağı inin. Şurada bakın bir tane, e, kod bloğu var. Bu kod bloğunu şuradan kopyalayın arkadaşlar. Sonra arama çubuğundan C M D yazaraktan komut işlemimi açın. Ya da PowerShell açabilirsiniz. Fark etmez. Buraya bunu yapıştırıp enterlarsanız arkadaşlar Angular'ınız kurulmaya başlar. Eğer kuruluysa da bir daha enterlamanız hata vermez, merak etmeyin. Bu kendi yapısı içerisinde versiyon güncellemesi falan yapabiliyor. Şu anda beş nokta bir nokta iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, bir nokta dört de olabilir. Şimdi bir tane kursun bakalım. Kurulum bittikten sonra N G versiyon yazacak olursanız, e, Niğde Giresun versiyon olaraktan arkadaşlar şöyle versiyonu görebilirsiniz. Benle aynı versiyonda takip etmenizi öneririm. Çünkü, e, yapacağımız işler belki eski versiyonda olmazsa sıkıntı çıkartabilir. Arkadaşlar on beş nokta bir nokta ikiymiş. on beş üzeri tüm versiyonlarda aynı mantık çalışır. Kapattım burayı. Eğer PowerShell kullanmak istiyorsanız şuradaki kod bloğunu bir defaya mahsus kopyaladıktan sonra PowerShell'de çalıştırın arkadaşlar. Pardon, PowerPoint açtım. PowerShell. PowerShell'de bu kod bloğunu arkadaşlar bir defaya mahsus çalıştırın. E, bu bir options yapıyor. Bu sayede, e, bir karşılaşabilecek bir hatanın önüne geçmiş oluyor. Bu bittikten sonra artık, e, Angular'la alakalı son, e, işlemimiz, o da kullanacağımız editör. Arkadaşlar biz burada Visual Studio Code editörünü kullanacağız. Bu Visual Studio'dan farklı olan bir editör. E, İçerisinde e, Angular, React, Vue ve tüm yapıları geliştirebildiğimiz bir editör. Hatta biz burada C Sharp geliştirmesi bile yapabiliyoruz. Bu editör ücretsizdir. İçerisine girdiğinde şu ok tuşunu açarsanız arkadaşlar, ben mesela Windows kullandığım için User Install'da Stable versiyonunu indireceğim. Bunu indirebilirsiniz. Direkt kurabilirsiniz indirdikten sonra. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi burada bunları yaptığınızı varsayıyorum. Yapmadıysanız videoyu durdurabilirsiniz. İndirdiğimiz bakın dosya burada. Dosyayı klasörde gösterelim. Şimdi bunu sağ tıklayıp ben WinRAR'la çıkartayım buraya. Şu şekilde. Şu anda çıktı. Arkadaşlar bu çıktıktan sonra içerisine geliyorum. Şimdi burada şuradaki sıralamayı bir kaldırayım ben. Pardon, şuradaydı. Grup ölçütünü. Arkadaşlar bu çıktıktan sonra page kısmında page kısmında e, example'da neredeyse example? Şurada. Example'da arkadaşlar bunun örnek sayfaları var. Mesela login sayfası için bakacak olursak login'in iki tane sayfası var. Birinci sayfası bu. İkinci sayfası bu gibi. Yani çok yakın birbirine. Biz mesela büyük ihtimalle ikinci sayfayı kullanırız. Bunun gibi sayfaları tek tek alacağız. Kullanacağımız sayfaları Angular'a geçireceğiz. İçerisine değiştirmelerini yapıp sayfaya yerleştireceğiz. Mesela ilk yerleştireceğimiz sayfa arkadaşlar blank sayfası. Bu boş bir sayfa açıyor. Solda menüsü var. İşte şeyde menüsü var. Üst tarafta menüsü var. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Biz bunu kullanacağız. E, kendi response yapısı falan her şey içinde var zaten. Eksik gördüğüm bir iki tane yapısı var. Onlardan biri mesela ben select picker kullanmak istiyorum. Yani bir select açtığım zaman içerisinde arama yapabilelim falan istiyorum. Onlar için ekstra e, Angular paketleri kuracağız. N G X paketleri kuracağız. O şekilde devam etmiş olacağız. Şimdi projemizi oluşturalım. Şu blank sayfasını ve login sayfasını uygulayalım. Layout sistemimizi kabaca kuralım arkadaşlar. Ve arkasına o şekilde devam etmiş olalım. Ben hemen geliyorum burada. C'deydi. Ben kendi projemin klasörünü açacağım. My Project'te online muhasebe içerisindeydi. Bakın buradaydı. Buraya geldikten sonra adres çubuğuna tıklatıyorum. Buraya C M D yazarsanız enterladığınızda e, komut satır üzerine bakın buranın adresi açar arkadaşlar şu şekilde. Sonra buraya ng new dedikten sonra projemizin ismini yazacağız. Ben burada proje ismine ne vermiştim? Online muhasebe server. Ben buraya online muhasebe client vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Normalde Angular'ın proje isimleri kolay kolay büyük verilmez ama ben diğerini büyük verdiğim için e, buradaki şeyi e, görüntüyü bozmak istemiyorum. O yüzden böyle vereceğim. Biz eğer test dosyalarını atlamak isteseydik arkadaşlar burada e, tire iki tane şöyle yapabilirdik. Yazmayın sakın. Şöyle skip test dersek bu test dosyalarını atlardı. Ama ben burada da unit testlerini yazmak istiyorum arkadaşlar. Hepsini yazmasak bile unit testlere çalışmak istiyorum. Yani burada da unit testler üzerinde ilerlemek istiyorum. Onun için burada böyle yaptıktan sonra enterlıyorum arkadaşlar. Benden routing yapısı istiyor. Routing yapısına e, no diyerekten devam edeceğim. Çünkü routing yapısı kurmayacağız. Biz routing yapısını aslında routing yapısını alabiliriz. E, routing yapısını alsak mı ki?
No olarak atayım. Pardon, ben buraya no demiş oldum. No deyin arkadaşlar buraya. Routing yapısını kurmayın. C S S dosyası bizim için normal C S S yeterli. S C S S'e ihtiyacımız yok. Şu anda kurulumunu yapıyor. Burada biraz uzun sürebilir sizde. Önce dosyaları alıyor. Arkasına N P M paketlerini indiriyor. N P M dediğimiz Node Package Manager'ın paketlerini indiriyor. Biz Node nokta J S zaten bunun için kurmuştuk. Şimdi burada e, projemizi açalım. Ben bu proje içerisinde arkadaşlar iki tane admin sayfası tasarlamak istiyorum. E, login içerisinde arkadaşlar aynı mantıkla iki tane login tutmak istiyorum. Sebebi de şundan kaynaklı. Ya login iki defa mı tutsak? Evet, login de iki defa tutalım. Ya da adres çubuğundan da ayırabiliriz ama e, login iki defa tutayım arkadaşlar. Bir tane bakalım da. Çünkü ben birinde e, tüm müşterilerin sistemlerini yönetmek istiyorum. Yani benim admin sayfam olsun. Ben mesela kendi girişimle yaptığımda kaç tane müşterim var, şirket oluşturabileyim, onlara alt kullanıcı oluşturabileyim, yetki verebileyim. Diğerinde de her müşterinin göreceği bir muhasebe ekranı olsun. Muhasebe artı finans. Tabi burada ben şunu da belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Ben bu işi normalde şeye kadar götüresim var. Yani e-ticaret entegrasyonu yapılan, yani bildiğiniz hepsi burada Trendyol, N on bir gibi sitelerden A P I'lerle e-ticaret entegrasyonunun yapıldığı, işte e, ya olabilirse e-faturanın entegrasyonun yapıldığı kadar sisteme kadar götüresim var. Tabi bu biraz duruma bağlı. Şimdi müsaitliğime bağlı, e, işin ne kadar gideceğine bağlı. E, bakalım arkadaşlar, gittiği yere kadar götürelim. Tabi bunun içerisinde ben mutlaka personel de eklemek istiyorum. Yani hatta personel için ayrı bir sayfa oluşturup arkadaşlar burada personeli de yönetebileceği bildiğiniz e, biz insan kaynakları modülü tasarlayacağız. Orada tabii ki de personel neden insan kaynakları modülü tasarlayacağız. Bordro oluşturacağız. Yani bu yapmak istediklerim. Umarım olur. Yani yapmak istiyorum bunları. Bordro oluşturacağız. E, personelin izin belgelerini düzenleyebileceğiz. Yıllık izinlerini ayarlayabileceğiz. İşte e, onun haricinde S S K'ya ait giriş çıkış işlemlerine ait altyapıyı tasarlayabileceğiz. Tabi bunların direkt otomatik giriş çıkışını yapamayız. Çünkü S S K'ya başvurup izin almak falan gerekiyor ama altyapısal tasarımını yapabiliriz arkadaşlar. O şekilde bir ilerleyelim bakalım istiyorum. Şu anda bakın projem kuruldu. Böyle warningleri pek umursamayın arkadaşlar. Sonra şuraya geldikten sonra ben yukarı ok tuşuyla az önceki kodumu çağırıyorum. C D diyerek bunun mevcut klasörüne gidiyorum. Sonra kod boşluk nokta derseniz burada bulunduğu klasörü, yani şu klasörü arkadaşlar Visual Studio Code'da uygulama otomatik olaraktan açar. Bu Angular'la alakalı değil, Visual Studio Code'un kendi özelliği. Bakın şu şekilde Visual Studio Code'um geldi arkadaşlar. Bende kurulu extensions'lar var. Eğer ilk defa Angular şey Visual Studio Code kuruyorsanız şu solda altta extensions'lar var. Bu kodlamamızı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şuraları kapatayım. Şu ekranda gördüğük paketleri tek tek arama ekranından yazın. Üzerinde install olur. Install'la beraber kurun arkadaşlar. Şu kadar paket. Toplam işte on tane falan paket. Bu paketler bizim kodlamamızda yardımcı olacak. Burada isterseniz ekran durdurabilirsiniz. Şimdi ben uygulamada arkadaşlar önce A P P klasörüne gidip şu A P P klasörünü bir kırpıyorum. A P P klasörünü tertemiz edeceğim.
Spec T S'yi de sildim. App T S'e geldiğimde arkadaşlar şu selektörün altına gelip bunun bir standalone olduğunu söyleyeceğim. Standalone. Şöyle. Buna true diyeceğiz. Sonra şu template U R L'deki U R L'i sileceğim arkadaşlar. Çünkü artık bir U R L dosyamız yok. Ben burada takip etmek istiyorum. Şuraya da router outlet diyeceğim. Şimdi benim bir taşıyıcı komponentine ihtiyacım var. Bu taşıyıcı komponentim arkadaşlar app component olacak. Style dosyasını da siliyorum. Title kısmını da siliyorum. Hatta şunu da şöyle birleştiriyorum. Kaydettim. Hatta ben burada file'dan arkadaşlar auto save açacağım ki otomatik kaydı yapabilsin diye. Siz de açabilirsiniz burada. Oldukça kullanışlı bir özelliktir. Şu anda app e, komponentim hazır. Şimdi app module gelip bunu da silelim arkadaşlar. App module da kaldırdım. Ben yapıyı komple standalone'a çevireceğim. Yani modül bağımlılığını komple yok edeceğim ortadan. Main T S'ye geldikten sonra şu an tamamını siliyorum. Arkadaşlar, buraya Bootstrap application diyerekten bir tane şey ekliyorum, metot ekliyorum. Bu metot sayesinde ben standalone yapısıyla beraber uygulamayı başlatabiliyorum. Parantez içerisinde benden başlangıç komponentini ister. App komponentten başlamasını istedim. Virgül diyerekten options verebiliyorum. Açtım arkadaşlar bu virgülün içerisine. Arkadaşlar, burada e, biz şimdi şeylerimizi falan tanımlayabiliyoruz. E, providers olarak hatta içerisine gireyim şöyle providers'la beraber. Ben bu providers'ın içerisinde importumu ekleyebiliyorum, yapılarımı ekleyebiliyorum. Ve burada kullanabiliyorum. E, sanırım burada import provider from'du. Arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra parantez açıyorsunuz. Şimdi biz buraya artık başlangıçta kurulmasını istediğimiz importları yazabiliyoruz. Mesela ben browser modulun başlangıçta olmasını istiyorum, çağrılmasını istiyorum. Sonra arkadaşlar router modulumu router module. Router module da diyebilirsiniz, module da diyebilirsiniz. Türkçe okunuşu modul, İngilizce okunuşu module diye geçiyor arkadaşlar. Artık tamamen size kalmış. Şuradan nokta dedikten sonra for root diyerekten arkadaşlar şöyle açalım. Buraya benden bir köşeli parantezle şey ister, route ister. Sonra süslü parantezimi açayım scope'larla. Path diyeyim, şöyle bırakayım. Component diyeyim, şöyle bırakayım arkadaşlar. Bu şimdilik böyle kalsın. Birazdan layout sistemini kurunca burayı değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar app component'te geliyor, bakın app component bana router outlet için kızıyor. Neden? Çünkü artık bu standalone olduğu için bir modula bağlı değil. Ben router outlet'i kullanabilmek için import olaraktan router module'ü vermem gerekiyor. O yüzden buraya gelip arkadaşlar imports diyerekten bir property daha ekliyorum. Buna köşeli parantez açtıktan sonra router, router module şöyle veriyorum buna. Kontrol nokta ile importunu yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar kızmayı bırakır. Tabi buraya bir tane de common module verelim. Common module. Şöyle bu da vermiş olsun. Güzel. Şu anda buradaki yapım hazır. Okey. Şimdi A P P'nin app klasörünün altına şöyle bir klasörleme yapmak istiyorum. Öncelikle U I diyerekten aslında bunun bizim admin panelinin şey olduğunu söylemek istiyorum. Yani müşterilerin göreceği U I kısmı olduğunu söylemek istiyorum. Sonra bunun altına arkadaşlar bir tane de e, şey açacağım. Klasör. O da components.
Neden components diye bir klasör açıyoruz? Çünkü ben e, mevcut komponentlerimi tek bir klasör altında toplayacağım. U I'nin altına biz servisler, guardlar, e, pipe'lar yazabiliriz generic ya da common'lar yazabiliriz. Onları da orada toplamak istiyorum. Bir klasörleme ayrımı yapmak istiyorum. Component sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar, sonra şurada Open Integrated Terminal diyerekten terminalde bunun konumunu açalım. Şimdi buraya diyeceğiz ki ng generate component, yakınlaştırabiliyoruz mu? Hayır. Ng generate component dedim arkadaşlar. Buraya bir component oluşturacağım. O da arkadaşlar layouts component. Şimdi bakın, burada enterlamayın, hata verir. Çünkü biz standalone yaptığımız için artık standalone'da bunun standalone olduğunu söyleyebilmemiz lazım. Buraya geliyorum. İki tane tire koyup standalone options veriyorum. Enterlıyorum. Buradaki layout komponentimin standalone olduğunu uygulamaya söyledim. Bakın, layout komponentime ait yapı geldi. TypeScript'e gelecek olursak bakın, standalone olduğu yazıyor. Güzel. Şimdi layout'umun içerisinde ben layout yapımı kuracağım. Bir de başlangıçta bir tane boş sayfa göstermek istiyorum. O yüzden component klasörünün altına gelip ng generate component dedikten sonra arkadaşlar bir tane blank sayfası açalım şimdilik. Bu böyle kalsın. En başta bunun üzerinden ilerleyelim. Sonra biz ana sayfamızı tasarlayacağız ayrı olaraktan. Şimdi blank sayfasında standalone olarak oluşturdum. Burada component'in içerisine geldi arkadaşlar. Şimdi layout'uma döndükten sonra layout'un arkadaşlar TypeScript'in de şu import'un yan tarafına bir tane daha router module atıyorum. Bunun da sebebi benim layout'um başka bir sayfayı yönlendirme yapabileceğinden kaynaklı. H T M L'e geldikten sonra da arkadaşlar içini siliyorum. Şimdi buraya biz direkt gidip şeyin H T M L yapısını uygulayalım. Geldim şurada. İndirilenlere geldim. Admin L T'ye girdim. Page, example. Şurada blank sayfamız var arkadaşlar. Şu blank sayfasını sürükleyip buraya atın. Şöyle. Atamadım. Şimdi attım. Arkadaşlar, şimdi bu blank sayfasının içerisinde benim kodlarım var. Burada önce şunu yapalım. Şuradaki div wrapper'ı bir tane kapatın. Bunu komple kesin. Hatta kesmeyin, özür dilerim. Kopyalayın. Ana, ana yapıyı bozmayalım. Bunu arkadaşlar layout component H T M L'e yapıştırın şöyle. Bu burada kalsın. Blank'e tekrar döndüm. Bakın, şurada JavaScript kodları var. Şu demo hariç, bakın en alttaki demo hariç şuraya kadar kopyalayın. Index'e geldikten sonra şurada app root'un altına şunu atın. Böyle kalsın, şunu düzelteyim kodlamasını. Sonra blank'e tekrar geldim. Yukarı çıktım. Bakın, head'in altında bu sefer şurada C S S'lerimiz var. Bu üçünü kopyaladım. Bunu arkadaşlar index H T M L'e gelip şuradaki ikonun altına atıyorum şöyle. Sonra şuradaki title'da düzeltelim. E muhasebe E muhasebe diyelim buraya ya. Application diyebiliriz. Şöyle belki.
Böyle durabilir. Tamam. Arkadaşlar, şimdi buraya attıktan sonra bakın blank sayfasıyla artık işimiz bitti. Blank sayfasını kapatabiliriz. Main T S'ye gelelim. Main T S'de şimdi şunu kodlayacağız. Hatta burayı bitirelim de öyle yapalım. Şimdi index H T M L'de arkadaşlar şu dosyaları vermem gerekiyor. O yüzden sol tarafta bakın assets klasörüm var. Bunu genişlettim. Şuradaki bizim klasördeki yukarı doğru çıkarsam e, bir tane daha çıkalım. Bakın ana klasörün içerisinde build, dist ve pullings var. Bu üç klasörü tıkladım. Sürükleyerek assets klasörün içerisine attım. Bu dosyalara ihtiyacım var. Şu anda atıyor. Atması biterken arkadaşlar geldim bakın index H T M L'e. Şuradaki iki tane böyle e, nokta nokta bölü olanları Ctrl F ile arattım. Bunları arkadaşlar bölü assets bölü diyerekten değiştiriyorum. Şöyle replace edelim. Şu anda tamamdır. Bunu değiştirmesini de tamamladım arkadaşlar. Güzel. Şimdi burayı da bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar layout'uma tekrardan döndüm. Layout'ta da aynı şeyi yapacağım. Sorguyu. Çünkü burada da var bakın aynı şekilde. Şöyle arattırdım Ctrl F ile. Bunu da değiştiriyorum. Burada isimler falan var. Onlar geldiği için bunları tabii ki de yontacağız tekrardan. Arkadaşlar şurada alanları tek tek kapatalım. Navbar'ımız var. Aside'ımız var. Content'imiz var. Footer'ımız var. Şu content'i buradan kesin. Hatta şöyle keselim. Buraya router outlet yazın. Şöyle. Sonra burada content'i kestiğimizde arkadaşlar blank H T M L'e götürün. Komple silin. İçini yapıştırın. Güzel. Şu anda bakın yapımız hazır. Artık ben buradan buna yönlendireceğimi söyledim. Burayı da ayarladım. Şimdiki son ayarımız main T S'ye geldikten sonra şurada component kısmını siliyoruz. Buraya diyoruz ki load component yap. Sen bir bana bir component yükle. Çünkü biz standalone'larda böyle yükleme yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar fonksiyonun içine giriyorum. Import dedikten sonra nokta bölü deyip app klasörüm, pardon app değil. Doğru app idi. App klasörüm, U I klasörüm, component'im, layout'um, layout component. Sonra then dedikten sonra bunun component'ini de yakalayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, bu kod bloğu ile beraber şunu kaydırayım da daha rahat görün. Da şunu da kapatalım. Arkadaşlar şöyle component'i yükledim. Şimdi bunun altına arkadaşlar children'la devam edeceğim ben. Şu children'ı açtım. Bu da şu demek, layout component çağırdıktan sonra içine de bir şey yükle demek. Açtım, path ile beraber diyorum ki bana tekrardan bir component yükle. Hangi component'i yükleyeyim diyor. Şöyle devam ediyorum importla beraber. Sen eğer adres çubuğuna ben bir şey yazmadıysam app'nin U I'nin altındaki, component'in altındaki, blank'in altındaki blank'i yükle. Then diyerekten şöyle geleyim. Şurada then component'ini atalım arkadaşlar. Tamamdır. Şu anda artık adreslemem hazır. Açılışta le-, benim layout'um açılacak. Layout da içerisinde blank sayfasını çağıracak. Terminal gelip new terminal diyorum. Ng serve diyerekten arkadaşlar uygulamamı çalıştırıyorum. Şu anda bir hata yapmadı isek uygulamamda ben şeyi görebilmem lazım arkadaşlar.
E, benim layout sayfamı ve blank sayfamı görebilmem lazım. Bunu gördükten sonra bir tane de login sayfası atarız. Login sayfası attıktan sonra da yavaş yavaş devam ederiz arkadaşlar. Bakın şu anda uygulamam çalıştı. dört bin iki yüzden ayağa kaldırdı. Geldim browser'a. Şuraya arkadaşlar localhost dört bin iki yüz deyip enterlıyorum. Bakın yandaki temanın orijinali, şuradaki arkadaşlar bizim oluşturduğumuz. Ufak bir büyük, e, temaya göre yazı sanırım bir tık daha büyük şöyle. O da şunu bir tık küçülteyim mi? Evet, benden kaynaklıymış. Ben browser'ı büyük yapmışım. Arkadaşlar bakın iki sayfada birebir aynı olmuş oldu. Güzel. Şimdi bizim açtığımız uygulamada sayfanın her şeyi çalışıyor mu bir kontrol edelim. Öncelikle şuradaki yapılarım çalışıyor mu? Güzel çalışıyor. Arama çubuğum çalışıyor. Şuradaki arama çubuğu çalışıyor. Şuradaki yapım çalışıyor mu? Evet. Şunlar çalışıyor mu? Tamam. Şurada bir solda ve sağda menüm vardır. O çalışıyor mu? Güzel. Şurada ne var? Bu çalışıyor. Şurada bu da çalışıyor. Güzel arkadaşlar. Şu anda her şey çalışıyor uygulamamın. E, artık uygulamamda, e, çalışmayan bir şeyim kalmamış oldu. Şimdi login sayfasını tasarlayalım. Hemen döndüm tekrardan uygulamama. Şurayı açıyorum. Şimdi biraz aşağı doğru iteyim artık. Arkadaşlar şurada şunları kapattıktan sonra U I'nin komponentin içerisine sağ tıklayıp yeni bir terminal açıyorum. Ng generate component ve login diyorum. Hatta bunu şey de yapabiliriz. E, Authentication isimli bir tane klasör oluşturup onun içerisinde de toplayabiliriz. Login'i register'a ayırmış oluruz. Öyle yapalım. Komponentin içerisinde bir tane arkadaşlar auth isimli bir klasör oluşturdum. Bunun içerisine gelip ng generate component ve login diyorum. Tabi buraya stand alone diyerekten de bunun stand alone olduğunu söylüyorum. Evet, bakın login komponentim oluştu. Login komponent içinde arkadaşlar şimdi geleceğim. Tabi burada bir eksiğimiz kalmış oldu. O da şu. Ee, tekrardan blank açayım, onu unuttum. Şurada blank açalım tekrardan example'dan. Blank atayım şuraya. Arkadaşlar blank'te body kısmında bir class vardı. Şurada. Bakın şu body kısmında bir class var. Bunu kopyalayın. Bu çünkü sayfa küçüldüğünde bir ayar yapmasını sağlıyor. Bunu index'te, bizim kendi index sayfamızda şurayı kapatalım bir tane. Kendi index sayfamızda şuraya yapıştırın body kısmına. Şuraya. Bu dursun. Okey, şimdi tekrardan login H T M L'e dönelim. Login için arkadaşlar gelip buradan login sayfasını alacağım. Ben iki numaralı sayfayı alacağım. Siz isterseniz bir de alabilirsiniz. Artık seçersiniz. Arkadaşlar burada öncelik olarak kontrol ettiğimiz mesele şu. Yeni bir sayfa aldığımızda C S S'leri eksik var mı? Bakın burada dört tane C S S var. Ben hemen benim index H T M L'e geliyorum. Kaç tane C S S'im var? üç tane. Ne eksik buradan? Ben aradakini gördüm arkadaşlar. Şu. Bootstrap i check eksik. Güzel. Şimdi bu C S S'i ben geliyorum. Şu login'in, e, C S S'inde şurada at import'la beraber parantezimi açıp şöyle çağırabilirim. U R L diyeceğim. Açtım. Nokta bölü dedikten sonra şimdi C S S'imin adresi neredeymiş? Bakalım. Şunu şöyle kopyalayabilirim. Döndüm. Assets bölü diyerekten şöyle verebilirim.
Şurada şeyleri kapatalım bu arada. Şu gereksiz konsollarımız sağ taraftan. Sadece node'umuz kalsın. Node uygulamanın çalıştığı şey. Tamam, bunu hallettik arkadaşlar. Sonra buradaki şu div class'ı kapatıyorum. Bakayım aşağıda JavaScript'lerde eksiğim var mı? üç tane var. İndeksime gelelim. İndeksimde üç tane var. Eksiğim yok. Güzel. Şimdi ne kaldı? Arada kodlar kaldı. Şu body dahil kopyalayın arkadaşlar. Özür dilerim. Şurayı kopyalayın. Hatta body dahil alın da şu body dahil temizleyek. Body dahil alın arkadaşlar. Login H T M L'e gelelim. Neredesin login H T M L? Şuraya yapıştırın. Sonra şuradaki JavaScript'leri silin. Üste çıkalım. Tamam. Şuradaki kısmına gelelim. Böyle assets diyelim. Şuradaki bölülere. Bakalım eksiğimiz kaldı mı? Güzel. Sayfada eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Şu an login sayfasında attık. Body atmamızın sebebi şuradaki class'tan kaynaklı. Burada class'la indeksteki class farklı olduğu için arkadaşlar şuradaki class, bakın transaction sidebar diyor. Bizim login'de e, login page diyor. O yüzden farklı olduğu için burada bunu atmamız gerekiyor. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gelelim bizim buradaki main T S'ye. Hemen şurada route'umuzu devam ettirelim. Bakın ilk, ilk scope'un dışına çıkıyorum. İlk scope'u kapattım. Virgülle aşağı indim. Eğer diyorum path kısmına ben login yazacak olursam o zaman sen gel bana load component olaraktan şöyle import diyelim. Şöyle app U I component auth login login T S nokta then diyerekten arkadaşlar açıyorum. Sonra şurada login component T S'mi veriyorum. Tamamdır. Burada bir hatamız var tabi. Şurada evet, şunda bir hata verdi. Neden yükleyemedi bunu? Tamam, peki burada bu hata veriyor. Bunu şöyle yapalım o zaman. Burada ben adresi keseyim. Şurayı. Import'u silelim. Index'e döneyim. Index'te şunun arasını alayım arkadaşlar. Şuradaydı zaten. Şuraya linkle beraber şöyle alalım. Tabii kesemediğimiz için öyle oldu. Şuradan arayı direkt kopyalayayım böyle. Şöyle. Açıklamasıyla beraber şuraya atalım. Sonra da şuraya geldikten sonra da böyle assets böl diyerekten tamam, böyle yaparsak sanırım sorun çözülür. Tamam, sorun kalmadı. Şimdi güzel uygulamaya döndüm arkadaşlar. Adres çubuğuna böyle login yazıyorum. Enter'ladım. Bakın login sayfamda ne oldu? Başarılıca gelmiş bulundu arkadaşlar. Güzel, şu anda e, bu kısmı hallettik arkadaşlar. Artık bu kısımda durabiliriz. Şimdi önümüzdeki bölüm şunu yapalım. Ben bir login işlemi yapmaya çalışayım. Login'den gelecek verileri yakalamaya çalışayım. Onun için de arkadaşlar buraya gelip bir şey altyapımızı kuralım. A P I isteyeceğimiz, A P I'yi karşılayacağımız, e, A P I'den sonra neler yapacağımızın bir altyapısını önümüzdeki bölüm e, tasarlayarak devam edelim arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar.